Tarçınlı ıhlamur getirdim.
Oo ne büyük parti.
Orçun'dan nezle bulaşmıştı, hapşırıyordun ya. Ondan canım.
Nezle mi? <laughs> Lan ben ölümlerden döndüm. Az şekerli kahve yap bana.
Ay yok. Bir süre çay, kahve, içki yasak.
Karışmayın! <laughs> Üç günlük ömrüm kalmış lan!
Selahattin, seni huysuz ve tatlı damat seni. Yine bağırıyorsun ha?
Ah, ah! İçime bir sıkıntı geldi. Yine kriz geçireceğim galiba.
Yok, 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 yok. Öyle bir şey yok. Sen hepimizden daha sağlıklısın. Bunlar endişe atakları. Sen ilaçlarını aldın mı bakayım?
Hatırlamıyorum.
E, unutkanlık da var çocukta.
Pardon. Bu amca kimdi ya?
Oo eyvah!
Şaka ya, şaka. O kadar da değil. Ay, içime bir sıkıntı girdi. Ben bir çıkıp dolaşacağım.
Yok, yok, yok. Sen evde yat dinlen. Lütfen Selahattin.
Ya azıcık ineyim aşağıda kafede oturayım bari ya. Nemrut suratlarınıza baka baka gençliğim gitti. Yalnız bırakın beni lan! Yalnız bırakın beni ya!
Şimdi endişe atakları, agresiflik, sinir, hassaslık, unutkanlık, depresyon... Bunların hepsi normal dedi doktor.
Ha, kalp sağlam, kafa komple gitti diye özetleyebiliriz yani.
Ya geçiciymiş bunlar babacığım. Ya kalp ameliyatı geçirenlerin bazısı böyle oluyormuş.
İnşallah ben katil olmam.
Buyurun, ne arzu eder?
E, şu arkadaşımın söylediği yeni kız iyi gibi.
Pavyonda çıkın.
Ha, Tülay Ünlü diye bir kızmış.
İyi mi diyorsun?
E, vallahi ben beğendim. Hani yetenekli gibi de geldi. Fiziği de düzgünmüş.
Hayda. Evet, sesin şu anda çok sigara içmiş bir travesti gibi geliyor ama ameliyat şart mıymış ya? Ha, kolay mı dediler? İyi, kolaysa iyi. Hadi hayırlısı. Tülay, niye aradım? Ben şimdi kafede oturuyorum. Yan masada iki adam var. Senin hakkında konuşuyorlar. İş teklif edecekler herhalde, ben öyle anladım.
Aa, dizi teklifi mi acaba? Ne diyorlar tam? Adam sohbetlerini kaydet, sonradan dinleriz. Ha, Selahattin, e çaktırmadan resim çek. Biz onları kesin tanıyoruzdur ya.
Tülay'ım, son sözünü söyle ya da gelecek haftaya kadar sus.
Ha, Selahattin ameliyata alıyorlar. Ha, merak etme, tamam. Sağ olasın, sağ ol.
Şimdiden geçmiş olsun hemşerim. Bir süre elle kol anlaşacağım.
Hoşaf geri döndü projemiz yüzünden her dakika yanına gelemeyebilirim Tülay'ım.
İyi haber. Evde boya yapacağım. Her dakika seni çekemem.
Zerrin'im, vallahi şu ameliyattan korkmuyorum da o bir hafta konuşmadan nasıl olacak ya?
Evvel Allah reis burada. Birazcık işaret dili bilirim. Gelene gidene seni tercüme ederim. O iş bende.
E ben işaret dili bilmiyorum ki.
Öğrenseydin, bilirsen bir insan.
Arkadaşım siz bizi mi çektiniz?
Yo, selfie çektim.
E selfie'de kendinizi çekmeniz lazım.
Aa, öyle mi? Ay, bana yanlış anlatmışlar. Ha, ha, ha.
Hemen şu Tülay'ı çağırıp bir sesini dinleyelim.
Sana kızla ilgili gelen mesaj duruyor mu?
Duruyor, gösterin bir ara. O arkadaşım da uzun uzun anlatmış. Bir de kaydetmiş sağ olsun. Arkadaşım sen bizim sesimizi mi kaydediyorsun? Ne yapıyorsun sen ya?
Yo. Ay kusura bakmayın, telefon yeni de artık neresine dokunduysam. Ay Allah. Ayrıca size ne ya? Kendi işinize bakın.
Ellerimi bir yıkayayım da kalkalım.
Efendim abi. Evet, biz de o işi konuşuyorduk abi. Biliyorum abi. İyi birini bulunca hemen sözleşme yapacağız. Hı?
Dur hop nereye?
Lan!
Bekir abi koş koş hırsız var ya.
Ya bir dakika, bırakın beni! Bırak, bırakın beni!
Telefonumu çalıyordu abi. Polis!
Yahu ne çalması kardeşim? Bakıyordum ben, bakıyordum lan. Gebertirim lan seni! Vallahi kafa atarım ha!
Polis çağırın polis! Pislik seni!
Puh!
Lan!
Lan!
Amirim sesimizi kaydetti. Resmimizi çekti. Daha sonra da telefonumuzu çalmaya kalktı. Bence bu ev adreslerini filan bulup soygunculuk yapanlardan.
Kesme! Sen kimsin, ben senin evini soyacağım? Sen...
Şşt, küfretme atarım içeri.
Komiserim, kimlik veremiyorum çünkü <laughs> yanımda yok.
Ehliyet de yok. Ne iş?
İş, inşaat. Başyapıt İnşaat'ın patronuyum ben, Selahattin Çakaler. Evet. İnternetten lütfen ararsanız çıkacaktır.
Çıktı.
Ha, iyi.
Ama polis kayıtlarında çıktı. İki suçtan aranıyorsun sen.
Ne?
Selahattin Çakaler'in ehliyetiyle araba kiralanmış, parası ödenmemiş. Selahattin Çakaler'in kimliğiyle çalıntı araç satılmış. Ne diyeceksiniz?
Hayret diyeceğim.
E, memur bey, bizim koskoca şirketimiz var. Damat da müdürü. Niye böyle bir şey yapsın? Selahattin, kimliklerin nerede oğlum?
Bilmiyorum babacığım, evde herhalde.
E, memur bey, geçenlerde bunun damarları değiştirirken devreleri yanlış bağladılar galiba. Bir sinir, bir unutkanlık, bir delilik başladı.
O delilik yüzünden mi yaptın bunları?
Yapmadım be! Ha!
Şşş. E, memur bey, yarın mağdurlarla yüzleşmeye gelecek. E, şu an serbest mi acaba?
Şimdilik. O da sağlık sebeplerinden. Yoksa elli kere atardım içeri.
Atardın.
Selahattin yürü. İyi günler. Yürü, yürü.
Rıza nerede bu akşam Gülistan?
Arkadaşlarıyla çıkacakmış.
Oo, Denizli değil yani.
Hmm.
Selahattin kimliklerin nerede?
Yok dedik işte. Cüzdanım da kayıp.
Bunun kimlikleriyle bir sürü suç işlenmiş. Selahattin burada kalmazken.
Neyi ima ediyorsunuz? Ben mi yaptım yani?
Hayır, kafan gidikti o ara.
Bebeği de kaybettin ya.
Aynı şey mi kızım? Farkında olmadan el alemi mi dolandırdım yani?
Hayır.
Ben zan altındayım yani ha? Ben hiçbir şey yapmadım.
Hayır. Yapsan da hatırlamazsın ki. Unutkanlığın var.
Ya zorla beni içeri attıracaksınız ya.
Hayır. Yaptım demiyoruz ki değil mi? Aa.
Burnunu buna sil Selahattin ha.
Kesme! Beni rahat bırakın. Beni yalnız bırakın.
Selahattin. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ha, ne oldu? Polis mi geldi?
Daha beteri. O karıya mesaj atmışsın. Hep aklımdasın diyerekten.
Ya bende akıl mı kaldı ki aklımda olacak?
Ya hani görüşmüyordunuz ha?
Görüşmüyoruz. Ay yine içim sıkıldı. Panik atak.
Hadi yürü. Hadi yürü kalk, babam bekliyor. Karakolda mağdurlarla yüzleşeceksin. Gerçi en mağdur benim de burada. Sen biraz iyileş, sen biraz kendine gel. Gör bak seninle nasıl yüzleşeceğim ben. Sen gör. Hadi kalk, adam bekliyor. Kalksana.
Terliğim nereye gitti ben?
Bileyim nerede? Koridordadır, yürü. Esas önce ben o aşifteyle yüzleşeceğim de.
Hanımefendi, size çalıntı aracı satan bu şahıs mıydı?
Dediğim gibi internetten beğendim arabayı.
Anladık, internetten yazıştın ettin, okey. Yüz yüze sana arabayı satan bu muydu diyor, cevap ver.
Ya burada soruları ben sorarım.
Selahattin memur bey sinirlenince bir klişeye dönüşmeye başladı. Sus!
Benziyor ama akşam karanlığıydı, emin değilim.
Birisine kafa atasım var.
Peki beyefendi, sizden araba kiralayan şahıs bu muydu?
Ya işte bunun gibi bıyıklı, göbekli, piknik tip bir şeydi.
Piknikte mi? Allah!
Sakin, sakin beyefendi, sakin.
Sakin ol, dur.
Sakin.
Sen ne arıyorsun bu kadının evinde reis?
Of! Vallahi duygusal bir münasebetim yok. Boya yaparım ya.
Aferin. Kenarın dilberlerine bulaşma. Ne oldu? Taş oldun kaldın ha? Reis, senin bilmende bir mahsur yok ama babamlara söyleme. Selahattin'in peşini bırak!
Ne diyorsun ya?
Bak, nasıl kabahatini biliyor, sustu kaldı.
Boğazı asla konuşamayız ki.
Kendi cevap versin.
Selahattin Bey benim sadece akrabam. Bir kere satranç oynadık diye.
Ne? Satranç mı? Anca doktorculuk oynamışsınızdır siz.
Yalnız biraz seviyeli tartışırsak.
Niye? Sen bunun avukatı mısın ha?
Ben kaba kulak olduğunda sürekli leblebi yedim diye.
Ne demek o be?
Herhalde ortalık yatışsın diye konuyu değiştiriyor, anlamadım.
Bana bak. Selahattin'in yakasından düşmezsen seni saçlarından tuttuğum gibi sokaklarda sürürüm ha!
Bu uluslararası alanda herkesin bildiği bir hareket.
Sokak süpürüntüsü! Esas sen, senin derdin ne ya? Niye savunup duruyorsun sen bunu deminden beri ha? Derdin ne? Kovuyorum seni şirketten. Haydi bakayım, kovdum. Bul kendine bir iş. Hadi bakayım, hadi.
Doktorun verdiği sakinleştiriciyi aldın mı?
Ha, başladım. Gittikçe gevşeyecekmişim.
Çünkü iki suçtan şüpheliyken bir de polisi dövmeye kalkman hiç avantajlı olmadı.
Acaba ben mi yaptım? Ha, vallahi kendimden şüpheleniyorum.
Bence her konuda olağan şüphelisin.
Oha be oğlum.
Sakinleştirici işe yarıyor. Gırtlaklamaya kalkmadın.
Ha, gevşiyorum.
Şimdi iki olayda bebeğin kaybolduğu gün olmuş. O günde ben de bulanık. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Anam şahidin yok. Eşkal benziyor. Kimlikler senin. E ben temiz falyaları hazırlamaya gidiyorum.
Oğlum dalga geçme. Ne yapacağım ben?
Konsantre ol. O günü gözünde canlandır.
E sonra
Yani o kadar da ciddiye alma yani. Filmlerde cinayeti çözerken öyle derler.
ne derler?
İşte gözlerini kapat. O güne geri dön. Sabahtan itibaren ne yaptın? Nerelere gittin onu bir hatırla.
Çok yaşa. Bacım, bir kırmızı araba duruyordu şurada. Acaba sen gördün mü bebek arabası? <laughs> Görmedin mi? Allah! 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 Lan! Affedersiniz ablacığım, şurada bir kırmızı araba duruyordu. Görmedin mi? Anacığım, sen gördün mü acaba? Şurada bir kırmızı... Bir su versene ya. Lan cüzdanı unutmuşum. Boş ver. Tülay, kalbim.
Telefonu nerede? Tel... Allah.
Hatırlıyorum. Ha, hatırlıyorum. Polis. Polis.
Cüzdanınız çalındı.
Ve kimliğim kullanıldı kesin.
İki olayın arka arkaya olduğu saatte, yani yedi ile sekiz arasında neredeydiniz?
Sekizde hastaneye geldim, yedide kalp krizi geçiriyordum.
Kalp krizi.
Evet, Ah, ah, ölüyordum.
Yalan söylemiyorsunuz değil mi? Terliyorsunuz da.
Panik atak.
Peki, görgü tanığınız var mı?
Ha, onu diyecektim. Var. Tülay, çağırın gelsin. Tülay, anlat. Saat yedi gibi beni baygın buldum.
Yönlendirmeyin. Buyurun anlatın siz.
Komiserim, Tülay boğazından rahatsız amirim, onu diyor.
Tam yazarak anlatsın o zaman. Beni dövdü diyor. Yalancı şahitlik yapmanız için size şiddet mi uygulandı?
Ya bütün kötülüklerin anası ben miyim amirim? Tülay, anlat, anlat ya, boğazına bir şey olmaz.
Saat yedide yanında değildim, yalan söyleyemem diyor.
Hayır, hayır, bir hafta konuşamam diyor gerzek.
Yahu sen o saatte arabayı satıp parayı alıyordun, şahitlik yapmam diyor.
Hayır amirim, bana taksi çağırın. Bu saatte buraya geldim, taksi parasını da sen öde diyor.
Tamam Tülay Hanım, siz gidebilirsiniz. Selahattin Çakaler, bu işten zor yırtarsın.
Gülistan, Selahaddin'i karakola çağırıyorlar.
Kötü bir şey mi ki?
Olabilir. Sakinleştirici ver de kavga çıkarmasın.
Ya zaten içeri alırlarsa mahvolurdu. Adam daha yeni ameliyat oldu ya. Üç dört tane birden hap vereyim de muhallebi gibi gitsin. Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.